Pazarlık. Sıcak yaz gecesi. Mahalle kahvesinin önündeki setin üstü sanki ufak bir bahçecikti. Ortada küçük bir havuz, içinde gazoz şişeleri, etrafında biraz çimen, kına çiçekleri. Kahve pencerelerine sicimle gerilmiş gece safaları, telgraf çiçekleri, kireçle sıvanmış yarım tenekeler içinde sardunyalar sıralanmış. Kapının sağ tarafında bazısı giyimli, bir takımı da gecelik entarileri, Şam hırkalarıyla 4-5 kişi İstanbul'un son büyük zelzelesinden konuşuyorlardı. Gümrük aracılarından Faik Efendi 45 yaşlarında, uzun kara bıyıklı, esmer bir adam. Ayağının birini altına alarak, kaşlarını yukarı aşağı oynatarak anlatıyor. Ben, diyor, hareket olurken Eminönü'ndeydim. Fevzi Bey, Allah size inandırsın, o yeni cami minareleri yok mu? Birbirine dokunuyor, ayrılıyor, dokunuyor, ayrılıyor. O kaldırım taşları sanki su içinde fasulye kaynar gibi böyle kaynıyordu. Tramvay beygirlerine baktım, ayaklarını açmışlar, oldukları yerde duruyorlar. O mavnalarda ne kadar yemiş varsa hepsi dansa kalkmış. Herkes köprüye koştu. Ben de koştum. Köprünün üstüne gelen yığıldı. Hilafsız 500.000 kişi vardı. Muhatabı Şam hırkalı, zayıf, uzun boylu, kalın sesli, Harbiye Nezareti kalemlerinden Fevzi Bey, "Yok hacım," dedi. "Bu biraz abartılı oldu." Faik Efendi bozulmuş sordu. "Neden?" dedi. "Neden olacak elmasım? Köprünün üstü 500.000 kişi alır mı?" Faik Efendi kaşlarını kaldırıp düşündü. Dinleyenler gülümsediler. İmamın oğlu Rıza dedi ki, "Faik abi, ağzın kızdı da ölçüyü kaçırdın." "Yok," dedi Faik Efendi, "vallahi latife değil. O zaman biz de buna şaştık." "Neye şaştınız?" "Köprünün bu kadar adam aldığına." "Canım, kargaşalıkta saydınız mı?" Saymadık ama herhalde vardı. Artık sizde bu kadar olmaz. İnsanda göz var, izan var. Canım, köprünün üstünde kaç kişi var, insan bunu görmez mi? Bu meydanda bir şey. Fevzi Bey gülerek, <laughs> "Canım hacım," dedi. "Düşünsene, köprünün üstü 500.000 kişi alır mı? Alsa da yarım milyon adam buraya nasıl toplanır? Demek aşağı yukarı İstanbul halkının yarısı." İstanbul halkının yarısı. Vardı ya, ne zannediyorsun? Yarım milyon dediğin nedir? Etraftakiler çokça gülüştüler. Faik Efendi biraz gevşer gibi oldu. "Adam," dedi, "500.000 olmasın da 400.000 olsun."
400 bin de olmaz. Neden? Hesap meydanda. Diyelim köprünün boyu olsun 400 metre, öyle mi? Ne bileyim, ölçmedim ya. Canım şimdi 500 bin kişiyi gözle hesap ediyordun. Köprüyü neden hesap edemiyorsun? Ne bileyim ben, sizin sözünüze karşı söylüyorum. O halde ben ölçtüm. 400 metre. Eni de olsun 12 metre. 400 kere 12'miz ne eder? Efendim, 10 kere 400, 4000, 4800 metre murabbağı. Her metre murabbağında da 4 kişi dursa, 4 kere 8, 32. 4 kere 4'ümüz de 16, 19, bu da etti 19.200. 400 bine var mı ya? Efendim, tamam 380 küsur bin kişi kalır açıkta. Feyzi Bey hesap yaparken Faik Efendi ona bakıyordu. Biraz düşünür gibi oldu, kaşlarını oynatarak "Ben hesap mesap bilmem" dedi. 400 bin yoksa 200 bin kişi ferah ferah vardı. İsterseniz başkalarına da sorun. Biraz durdu, sonra işe az daha tav vermiş olmak için "Fevzi Bey, Fevzi Bey" dedi. "Bu kahvede durup hesap halletmek değil, can pazarı kardeşim. Herkes kendi başının derdine düşmüş. Denize düşen yılana sarılır." Fevzi Bey gülümsedi. "Yok hacım" dedi. "Elbette dediğin doğrudur, sen yalan söyleyecek değilsin ya, ben latife ettim." Dinleyenlerden biri, "Öyledir öyle, Faik'in hakkı var." Sustular. Faik Efendi biraz bozulmuş, "Rüstem, bir ateş!" diye kahveci çırağına bağırdıktan sonra lakırdıyı olduğu yerde bırakmak isteyerek "Ben" dedi, "yalan söyleyecek adam değilim ya, gözümle gördüm. Ana baba günü, mahalakallah. Diyelim hadi ben yanılıyorum. 500 bin olmasın, 200 bin de olmasın. 100 bin kişi vardı ya. 100 bin kişi az mı?" Dinleyenler gene sustular. Faik Efendi sonra fena halde saracaklarını, bu işin bitip tükenmeyeceğini bildiğinden işi kabul ettirmeye çalışıyordu. Salkım ağacının kütüğüne dayanmış askeri eczacı Remzi Efendi hiç gülmeyen yüzüyle yavaş sesle sordu. "Köprü bu kadar adamı nasıl kaldırır?" dedi. "Hikmet." Faik Efendi yeniden söze başladığında sevinerek "Şey" dedi, "ya o zaman biz de şaşmıştık. Sonra oturduğumuz bostanda bir tersaneli vardı. Ben ona sordum. O dedi ki dubaların zincirleri paslanmış. Bel kalınlığında midye tutmuştur. Direk gibi. Dubalar delinse de suyun üstünde durur." Dinleyenler gülüştüler. Faik Efendi işin biraz fazla kaçtığını anlar gibi oldu, kaşlarını oynattı. Oturanların yüzlerine baktı. "Ya böyle şeye inanmak olur mu?" dedi. "Biz de o zaman inanmamıştık. Ancak Remzi Efendi'nin buyurduğu gibi bir hikmet var ki duruyor."
Remzi Efendi derin derin içini çekti. Ya hikmet dedi. Ondan sonra iki kişi de içlerini çekerek acıklı acıklı dünya bu dediler. Yeniden susuldu. Faik Efendi biliyor ki saracaklar, hem de fena saracaklar. Biraz durduktan sonra dayanamayarak yok ama dedi. Vallahi saracaksınız, olmaz ki. İnsanı lakırdı ettiğine pişman edersiniz. Fevzi Bey, canım vallahi sen yapıyorsun. Benim bir şey dediğim var mı? Ben bilirim dedi. Sen 100.000 kişiye razı oluyor musun? Fevzi Bey başıyla olmam diye işaret etti. Faik Efendi 70.000'e diye sordu. Fevzi Bey gene razı olmadı. Peki 50.000 kişiye diyeceğin yok ya. Fevzi Bey gülerek hacım dedi. Namuslu bir iş yapalım. Bir kere 10.000'de sonra görüşelim. Ne? Dünyada olmaz. En aşağıdan, en aşağıdan 20.000 kişi vardı. Faik abi oldu olacak, gel şu şeytanın ayağını kır. Bu oldu artık. 10.000 desem Feyzi Bey kabul edecek mi? Feyzi Bey yok dedi. 10.000 dersen alt yanını görüşeceğiz. Belki benim de sözüm var. Öyleyse ben de demem. İmamın oğlu dedi ki demezsin ama sonra Saraka'dan kurtulamazsın. Biliyorsun ya, hem iş yalnız bu kadar değil, kaldırım taşlarını kaynattın, minareleri oynattın. Bunların hepsi hesaba çekilecek. Bak sen bilirsin. Faik Efendi yeniden Fevzi Bey'e, ama canım bu kadar da olmaz. Artık siz de büsbütün budala hesabına koydunuz. Ben bu kadar şeyi kestiremez miyim? Ne sanki 10.000 kişi de yok muydu? Fevzi Bey gülerek dedi ki, hacım gel 5.000'de uyuşalım. Ben biraz fedakarlık etmiş olurum ya, neyse zarar etmez, sen yabancı değilsin. 4800 metre yerde 5000 adam az şey değildir. Faik Efendi hepsinin yüzüne ayrı ayrı baktıktan sonra dedi ki, razı olurum ama bir şartla, sarmayacaksınız. Sarmayız dediler. Öyleyse 5000 olsun. Pekala, razı olduk. Minarelerin oynadıklarını, kaldırımların kaynadıklarını sana bağışladık. Faik Efendi gitmeye hazırlanarak, bırakmıyorsunuz ki insan tatlı tatlı anlatsın, hemen pazarlığa girişiyorsunuz. Hadi artık vakittir. Ben daha gidip çocukları komşudan alacağım. Anahtarlar bendedir. Ondan sonra kapıda kalırlar, dedi. Memduh Şevket Esendal.